Ebu Talip hangi putu atamamıştı kardeşler? Lat Uzza'yı atmıştı. Biz put deyince Lat Uzza zannediyoruz. İşgal gücü Lat Uzza değildir. Asıl dünyadır işgal. Asıl dünyadır. Lat Uzza onun sembolüdür. Onu atmak çok kolay. Zaten eskiyince onu atıyordu. Onlar yenisini yapıyorlardı. Kırılınca söküp yenisini yapıyorlardı zaten. Atamadığı putu nasıl itiraf etti? Ölürsem ben Mekke'de kadınlar diyecekler ki Ebu Talip o kadar yaşadı, ölürken de cehennemden korktu, onun için Muhammed'e iman etti, dedirtemem dedi. Erkeklik gösterdi. Ne erkeklik hem de. Kardeşler, eğer Peygamber Aleyhisselam Efendimiz'in en çok kimden hizmet gördüğüne dair bir araştırma yapsak, Ebu Bekir'den önce Ebu Talip çıkıyor diye. En zor günlerinde can pahasına korudu. Ama putundan vazgeçemedi. Hangi putundan ne derler acaba putundan? Ne derler diye. O ne derler putu başka bir Müslümanı kılık kıyafette buluyor. Evindeki mobilyada buluyor. Eşin emekli oldu hala nişanlık zamanındaki çekyatları tutuyorsunuz burada diyor. Derler korkuyor sanki savcılık soruşturma açacak gibi komşu dedikodusundan korkuyor yani savcılık soruşturma açsa bir konuda ondan korkmuyor avukata veririm kurtarırım kendimi diyor da komşu bir şey derse maazallah ne yaparız kadınları böyle yakalıyor mesela çocuğunu harçlık vererek veya başka bir türlü felakete sürükleyen babaya Şeytan hangi putu giydiriyor? Dünyayı nasıl yediriyor? Biz bulamadık. Bizim zamanımızda yoktu. Çocuk kıtlık çekmesin diyor. 13 yaşında çocuğa araba veriyor. Kasanın anahtarını veriyor. Çocuğu helake sürüklüyor.